Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bilye sayıları 50'den fazla ve birbirine eşittir. Efe bilyelerin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 3 torbaya, Kuzey ise bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 4 torbaya aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştiklerinde Kuzey'in toplam bilye sayısı en az kaç olur diye sorulmuş. Şimdi bize önemli bir bilgi vermiş. Diyor ki Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bilye sayıları 50'den fazla ve birbirine eşittir. Yani bu sayı hem 3'ün hem de 4'ün katı olacak bir sayı. Aynı zamanda da 50'den büyük bir sayı. O zaman 3 ile 4'ün ekokunu alarak başlayalım. 3 ile 4 biliyorsunuz aralarında asal sayılar ve ekokları bunların çarpımına eşitti. Dolayısıyla 3 ile 4'ün ekoku kaç olacak? 12 olacak. Ama buradaki 12'yi alamayacağız. Çünkü 50'den fazla dediği için 12'nin katına bakacağız. 12'nin 5 katını alırsak buradan 60'ı görebiliyoruz. Demek ki her birinin 60 tane bilyesi varmış. O halde şu şekilde düşünelim. Efe'nin bilyeleri her birinde eşit olacak şekilde konulacaksa 60'ı böldüğümüz zaman 3'e ne olur? Burası her birisi 20 tane bilye olmuş olur. Aynı zamanda Kuzey için de düşünelim. 60'ı 4'e böldüğümüzde her bir torbada 15 olacaktır. Çünkü bize her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde torbalara yerleştiriliyor deniyor. Peki buradan da şuraya geçelim artık. Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştikleri zaman Kuzey'in toplam bilye sayısı en az kaç olur diye sorulmuş. Şöyle düşüneceğiz. Buradaki birer torba değiştiği zaman o zaman Kuzey'in artık 15 değil, burada 20 bilyesi olacak. Dolayısıyla 20 artı 15 çarpı 3'ten yani burası 45. 45'te de 20'yi topladığımız zaman 65 tane bilyesi vardır en az diyebiliriz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.